Ali! Hadi be birader, kaç saattir bir ton müşteri kaçtı be ya.
Dur be fırfır be. Gözünü seveyim, donsuz mu ineyim aşağıya?
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? İşe gitmediniz mi?
Abam çok hasta be Ali. Anlayacağın kanser.
Hem kelsin hem fotulsun, ayağında çorabın da yok. Bir de karı istersin benden.
Sessiz olun lan biraz. Kafamızı şişirdiniz gece gece.
Hayırdır dayı?
Ben seni ona vermeyeceğim. Ya kendine doğru düzgün birini bul ya da ben bulacağım sana.
Arif gel.
Çocuğum.
Sen karışamazsın. Hele benim oğluma hiç karışamazsın.
Benim bir yerde bir tarihi eser halım var. Onu alıp bana geleceksiniz.
Bana ne bakıyorsun? Ben mi ameliyat yaptırayım harikayı?
Gençler, benle beraber misiniz?
Ben varım.
Ben de varım be birader.